CizGomix Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dumpling sanatının birbirinden farklı şekillerini keşfedeceğiz. Bol iç harçla doldurulmuş, griye çalan ince hamur ustanın parmaklarıyla nazikçe kapanıyor. Kenarlar dalgalı kıvrımlar alıyor ve ortaya kusursuz, iştah açıcı bir dumpling çıkıyor. Bir tarağın yardımıyla hamura çizgiler veriliyor. Çubuklarla merkeze çekilip ikiye katlanıyor, iç harç yerleştiriliyor. Kenarlar bastırılarak kapanıyor ve deniz kabuğu şekli oluşuyor. Parmaklarla bastırılıp sıkıştırıldığında bu kez dumpling marul ya da Çin lahanasını andırıyor. Başka bir hamur dört parçaya bölünüyor. Bir parçasına üç küçük elma konuluyor, kalan kısımlar püskül oluyor. Sağdan burulup sola geçirilince kalp şeklinde bir dumpling ortaya çıkıyor. Hamur içe kıvrılıp çatal yardımıyla kenarlara püskül şekli veriliyor. Küçük bastırmalarla yaprak yaprak açılan bir çiçek görünümü kazanıyor. Yeşil dışı ve beyaz içi olan hamur, ustanın ellerinde beş yapraklı canlı bir çiçeğe dönüşüyor. Sarı hamur ise ortasından sıkıştırılıyor, pileler halinde katlanıyor ve geleneksel yöntemle şekil kazanıyor. Buharda, suda ya da yağda pişirmeye hazır hale geliyor. Yuvarlak beyaz hamur etle dolduruluyor. Soldan katlanıp merkeze kapatılıyor ve sevimli, taptaze bir dumpling oluyor. Yanında hazır bekleyen dumplinglerin zarif kıvrımları iştah kabartıyor. Başka bir hamur beş parçaya bölünüyor. Dış kenarlar içe kıvrılıyor ve ortaya beş yapraklı bir çiçek çıkıyor. Ortasına siyah fasulye konularak çiçeğin kalbi tamamlanıyor. Yeşim yeşili hamur bu kez büzgülü bir kese görünümü alıyor. Ön tarafta dört kat, üstte ise kıvrımlı bir düğüm. Gerçekten göz alıcı. Hamur ince açılıyor, çatal ve bıçak yardımıyla yaprak şekilleri veriliyor. Sarılıp yaprakları aşağı doğru eğildiğinde zarif bir çiçek halini alıyor. Beyaz hamurla yapılan yedi dumpling ise adeta deniz kabuklarını andırıyor. Zarif, eşit kıvrımlar onları hem şık hem de leziz kılıyor. Kare hamur katlanıp sarılıyor, kenarları çatal ile bastırılıyor ve bir şeker şekli ortaya çıkıyor. Üçgen hamur ise kenarları sıkıca kapatılıp tarakla desenleniyor, köşeleri içe katlanarak yaprak görünümü alıyor. İşte karşınızda farklı tekniklerle hazırlanmış hem sanat eseri hem de lezzet bombası dumplingler. CizGomix mutfağına böyle yaratıcı tariflerle devam edeceğiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.